Hey, kim olduğunuz, yaşınız, hangi ırktan olduğunuz, cinsiyetiniz umurumda değil, ilgilenmiyorum. Tek bildiğim şey bir hayaliniz oldu. Tüm dünyadan sakladığınız bu hayalinizi gerçekleştirmemek için bahaneler uydurdunuz. Size gerçekçi olmanızı söyleyen insanları dinlediniz. Ama içinizde bir yerlerde tüm potansiyelinizi ortaya çıkarmadığınızı biliyorsunuz. Ve şimdi hayat sadece yaşadığınız bir yer. Sizi hemen biraz gerçeklerle yüzleştireyim. Dünyadaki en zengin yer neresi? Biliyor musunuz? Çin değil. Dubai değil. Mezarlık. Çünkü mezarlıkta hiç icat edilmemiş icatları bulursunuz. Hiç başlanmamış işleri, söylenmemiş şarkıları, yazılmamış kitaplar ve harekete geçirilmemiş fikirleri. Fark edilmemiş insanları bulursunuz. Çünkü korkmuşlardı risk almaktan. Sizin gibi. Ama size başka bir şey daha söyleyeyim mi? Mezarlıkta değilsiniz. Henüz değil. Tek bir hayatınız var, değil mi? Her geçen an bir daha asla geri gelmeyecek. Bu videoya bir daha aynı bakış açısıyla başlayamayacaksınız. Dişlerinizi hayatta bir daha aynı şekilde fırçalamayacaksınız. Hayatı baştan yaşamak diye bir şey yok. Bakın, bu nefesi tekrar alamayacağım. İçinde yaşadığımız an gerçekten ama gerçekten çok değerli. İçinde olmalıyız. Yaşamalıyız. Tadını çıkarmalıyız. Hayallerimizi şimdi yaşamalıyız. Çünkü bu mümkün. 6000 yıl önce insanoğlu tekerleği icat etti. Sadece 6000 yıl önce ilk dil yaratıldı. Sadece 6000. Ve size hatırlatayım, uçak sadece 100 yıllık. 50 yıl öncesine kadar internet yoktu, cep telefonu yoktu. O yüzden burada oturup size söyleyebiliyorum. Yapılması mümkün olmayan her şey yapılabildi. Ve uzun zamandır dünyada değiliz. Keşfedilmeyi bekleyen hayaller, fikirler ve başarılar var. Sizi bekliyorlar. Elon Keller'a sormuşlar, kör doğmaktan daha kötü ne olabilir? O da görme yetisiyle doğup etrafındakileri görmemek çok daha kötü olurdu demiş. Neden bilinen tüm hastalıklar için bir tedavimiz yok? Neden hepimiz temiz su, yiyecek ve eğitim alamıyoruz? Neden dünyada barış değil de savaş var? Neden cennete gitmek için ölmemiz gerekiyor? Dünya zaten uzayda. Şimdi burada cennette olabiliriz. Sadece düşüncenizde bir değişiklik gerek. Neden olmasın? Birileri imkansız dedi, yapılamaz dedi diye mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir heykel eleştirmenler için dikilmemiştir. Herkes size nasıl yapacağınızı söyler ama önemli olan siz misiniz? Ve şu anda burada mısınız? Hayalleriniz geçip gidiyor. Ünlülere özenmeyi bırakın. Kendi hayatınızı yaşayın. Kendi harikalarınızı yaratın. Bakın, ortalama bir insan 25 yaşında ölüyor. Ama 75'inde gömülüyor.
Bu ne demek biliyor musunuz? Bir düşünün. Bu dünyanın sizi üzmesine izin vermeyin. Kazanmasına izin vermeyin. Yolun sizi götürdüğü yere gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin. Ve iz bırakın.